We never lose, mm. nice Bodrum blok, mermiler havada genelde pus Üşüttüm çünkü boynumda çeynim buz Model düz. gözler kırmızı, paralar takla Fürdifem hepsini kapmalıyız Gece benim ol diyor, olamam çünkü kombinim ol diyor Flex, iktidar farklı, maaşın eminim on birim olmuyor Tamam güzelsin, bu gece son diyor Valla olmuyor, harbiden artık ama bardak dolmuyor Bebeğim daha niye zorluyorsun? Era 7 CJ dry by sürtüye bay bay tabakta kay kay Wow kero kick vur my tal free my gang paraları saysa Yuno 101 ekmeği böldük pay pay Polis geldi bunu kaçtık night night No facebook no facetime konuşamam sadece pay pal Bitch Çektim dumanı aldım kafandan Ey kurdum planlar sahte dostlar hepsi yalanlar Ey çektim dumandan çok yol geldim Ey kurdum planlar Sahte dostlar hepsi yalanlar Ey çektim dumandan Çok yol geldim yalan dolandan Ey yalan palavra bahsetme bana sakın paramdan Ey ey kazandım kumardan Çekiliş konser gözler kandı Emniyet komiser sanki planlı Kazandım para sanki haramdı Konser verdi mekan tarandı Hayat kumar kızı kazandı Anneme söz verdim başardım kazandım Rabbime tek dua artık Bunaldım çektim dumanı aldım kafandan Ey kurdum planlar